Melon Playground yazıyorum, çıkmıyor. Bence bu telefonda da mı yok, yoksa sizin televizyon, televizyon, ay televizyon diyorum, telefonda mı oluyor? Benim ben Melon Playground diyorum e, Play Store'da, ay Play Store'da. Sonra Melon Playground çıkmıyor. Yani çok video atmadığım için özür dilerim arkadaşlar. Neyse. Bugün bunu çekeceğim. Yani biraz topladığım gibi gözüküyor. Ya bunu annem yazmış olabilir, neyse. Ben bunu yükledim. Oynayasım geldi. Ee, başka oyun yok. Melon Playground oynayamıyorum. Zaten Melon Playground çıkmıyor. İki saattir şunu yazıyorum, bunu yazıyorum, çıkmıyor. Ben buna gireceğiz. Dur bir dakika. Sesi geliyor mu? Sesi çok şey gelebilir. Tamam. Kısalım şöyle. Lan bu değil. Tamam. Hadi şöyle. Evet. Başladık. Ya sesim buraya böyle geri göster. Özür dilerim. Evet evet arkadaşlar. Lan, niye başlamıyor lan bu? Lan iki saattir başlamıyor. Ha, tamam başladı. Bunları alabildik sadece. Koleksiyona gidelim. Yani şunları alabildik. Ya yeni başladığımız için. Bize bunu kendi annem mi aldı yoksa kendisi mi öyle oldu, ben de bilmiyorum. Şimdi ben ikiye basacağım. Ben bunu bir kere yenmiştim. iki kere falan yenmiştim. Bir dakika. Burada bir şey çıkmıyor, tamam. Şimdi ipucuya geldik. Bunda daha da zor çıkmaz herhalde diye düşünüyorum. Emir. Hani o mi ama benim adım Yusuf olduğu için. Dur şuna. Yap bir sürü bir sürü yap. Evet. Oğlum bir sürü kişiyi yeniyoruz da nasıl oluyor bu? Hadi arkadaşım. Oh, aferin oğluma. Keltoş. Keltoş şu an kaleyi yeniyor. Yani patlatmaya çalışıyor. Hala çıkartalım şuradan. Arkadaş bu neymiş böyle? Aha. Kalede bütün kişiler gitti. Nasıl gider lan? Kır gitsin, kır gitsin. Aferin lan oğluma. Keltoş. Keltoş şu an maça giriyor. Maça, maç değil de neyse. Ama bu böyle olmaz ama bu. Hop. Aha oldu. Ee, biz böyle kaldık. Kankam. Bir şey söyleyeceğim de. Bu bizi yeniyor da. Keltoş adam niye bizi yeniyor?
E bunu da yener. Ben bunu görmüştüm zaten. Adam hani robot olanlar adamları yenebiliyor da. Ya bak işte bu ya. Hadi aferin çocuğuma. Of aferin aferin. Hadi oğlum. Hadi oğluma, hadi oğluma yaparsın. Ama dört, bu üç seviyede, ben dört seviyeyim. Abi bu ne? Adam yene yene bittik ama sende. altmış saniye kaldı. Abi böyle tek tek koya koya olmuyor ki böyle. Şu büyük koysam zaten olmayacak gibi gözüküyor. Tamam. Hadi aferin oğluma. E böyle sesim gelebiliyor arkadaşlar. Bir ara böyle geliyor. Bir arada böyle şöyle geliyor. Böyle geliyor, şöyle geliyor, böyle geliyor. Oğlum bu ne? Hı. Heh, tamam direkt öldürdüm arkadaşlar. Kendini boşa harcıyor. Aa, aa bak demiştim size. Yenebiliyor. O da bir tane kupa yenebildi. Ben üç tane kupa aldım. E, kupa da benziyor ama ben bunu kalede ay taç demeyeceğim ama kupa diyeceğim. Evet arkadaşlar, bana elmas dedim böyle yirmi sekiz derseniz hepsini ben bundan harcadım böyle böyle. Evet. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Çıkar inşallah buradan bir tane güzel. Yok çıkmadı. Tamam. Koleksiyona gidelim, oradan yükseltiyor demiştim. Yok. Daha yapmamış. Bak daha yirmiye geliyormuş. Bu da ikiye doğru geliyor. Bu dört seviye, bu beş seviye falan. Neyse. He. Ee, e-postama ne getiriyorlarsa. Neyse. Daha sekiz neymiş lan? Orada gözükmüyor. Çatlamış şurası. Şuraya çatlamış olabilir mi? Oraya ne yazıyor? Ha sekiz yazıyor. Tamam görebildim. Önümde şey vardı. Çatlamış yani. Reklamda şey. Neyse bırakın işte. Boş verin. Rakip aranıyor. Ha? Ha, ya cici kuşmuş ya. Neyse bunu yeneyim de sonra şey yaparız. Cici kuş şu an iş başında hala. Cici kuşlarını televizyonun şeyini çıkarmışlar. Arkadaşlar. Heh, tamam. Arkadaşlar. Şunu atacağım ben. Hop. Duş. Duru duş. Para duş. Şöyle dört olması gerekiyor. Neden? Çünkü derseniz. Hop duru duş. Hadi lan duru duş.
Duru duş. Hadi duruşu düştüm duruştum. Hadi duruşum, yaparsın bunu. Ya niye olmuyor? Gene bu direkt koyacak değil mi? Ben buna koyacağım şu an. Çünkü burası azaldığı için oraya koyacağım. Bilerek neden yüz koyuyorsunuz demeyin. Canım istiyor. Puh. Oh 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 oh. Canıma değsin sonunda be. Puh. Hadi abim. Hadi abim. Abi bu ne? Bu benimkini yanıyor. Bu ne lan? Hadi kuçma. Hadi kuçma. Hadi. Ha. Ya yeni video attığım için yani video attım. Bu annemin telefonu. Benim iki tane iki tane telefon zaten bozuldu. Çekemiyorum. Diğer telefon zaten iğrenç gibi. O kadar kötü çalışıyor ki ben bile dayanamıyorum. Lan, ne oğlum, ne oluyor? Daha oyuna yeni başladık oğlum. Şu. Ha, robotu da direkt yendi ha. Nereye gidiyor bu şimdi? Hop. Piu piu. Hadi kardeşim. Abi ben bunu daha iyi oynamadım ama öyle gözüküyor gibi. Abi bu ne? Bu ne lan? Daha yeni gördük. Daha yeni başladık. Dur abi, bismillahirrahmanirrahim. Dur bir dakika, bismillah. Hadi abi. Öldür şunları. Oh sonunda be. Maç bitti. Şey gibi gözüküyor. Maç yapıyoruz ya, futbol falan. Yenilmezden. Bu ne? Bu ne ama sende? Bundan gene güzel bir şey çıkacak gibi gözüküyor. Haydi bakayım. Abi bundan hiçbir şey çıkmıyor ki. Tamam bu bizde bu zaten. Bir de bir de bizden buna çıkmanı istiyor. Neden? Bunun işte neyse kafamı karıştırabiliriz ama. Koleksiyona gidelim. Şuradan üç seviye yaptıralım bunu. Öyle öyle yaptırıyoruz. üç seviye. Ha bak yaptık işte. üç seviye yaptık. Şunu da dört seviye yapalım da iyi olsun.
Tamam. Çok iyi. Başka yok mu? Yok, tamam. Şimdi gene oyunumuza geçiyoruz. Bu yedi dakika, bu yedi saniye herhalde. Bu da e, elli dokuz dakika. Ne oluyor lan? Ben bu, bu videoyu durdurayım. Şu televizyonun şeyini yapayım, geliyorum arkadaşlar. Lan durdur. Tamam, şey yaptık. Televizyon şeyini taktık. Yine bozacak gibi galiba. Hemen yaklaştı. Bak bozacak gene. Taktım şeyi. Neyse. Oyunumuza gene devam edelim. Hemen rakip aranıyor. Gene güçlü bir şey çıkmaz. Pire mi? Pire misin abi? Ne oluyor? Direkt şöyle baştan başlama şunu. Oh. Abim ne oluyor kardeşim? Hayırdır? Niye onu koydun şimdi? Abi ya. Her zamanki gibi geç. Abi şuna yüz koyayım da kendine gelsin. Abi yanlış koyuyorsun. Robotlar seni yer yer. Seni yer. Seni yer. Yener işte ne varsa. Ben melon playground çekemiyorum arkadaşlar. Neden o neden şey e, şey arıyor. Melon playground çekeceğim dedim. Lan melon playground yazıyorum. Çıkmıyor. Direkt başka bir şeyler çıkıyor. Ya be yaparsın kardeşim. Abi direkt bana geldiğinde hemen karşı yapıyor. Hadi abi. Bu gene nereye uçuyor ben de bilmiyorum ki. Abi ah tamam be. Lan bunda dört yüz otuz üç ay otuz yedi kalmış. Bende sekiz yüz bir kalmış. Aha yendik sonunda. Abi bu ne? Heh, oyalıyor bunu. Tamam oyalıyorsa oyalasın. Puh. Hadi tükür ona, tükür ona buna. Lan bu da iki seviye ya. Nasıl yenelim ki? Yeneriz tabi. Yen abi, yen abi, yabani. Lan yabani gibi. Abi bunlar, bunlar benden iyi kuş yapıyorlar ya. Bak burada da kaldı. Ya bunu da ben yenerim ki, ne var? Ne var bunda? Daha dört seviye görmüyor musunuz kardeş? Hayırdır?
Ya siz benim dört seviye olduğumu da bilmiyorsunuz. Hadi abim. Hadi abi. Abi bu ne? Savaşa girdik sanki. Hadi yaparsın. Ne oluyor kardeş? Oh! Sonunda be, şükürler olsun. Tam da bundan bekliyordum. İyi, iyi sorarsınız. Neyse. Şimdi cevap gelmesin. Şunu da parayla aralım da. Para değilmiş ya. üç saat kalmış. Aha. Gene yükselteceğiz değil mi gene bunu? Lan bu oyun dondu mu? Bu gene oyun dondu galiba. Heh, oyun donmamış. Tamam abi don ah, tamam. Kendine geldi sonra. Tamam. Şunu altı seviye yapalım da. Yenelim şu adamı dört seviye mi? He, üç seviyede şimdi dört seviye oldu. Heh, tamam. Yine karakterle geri döndüm. Bismillahirrahmanirrahim. Hadi gelsin. Abi gelmiyor ki. Bu ne, ne biçim oyun? Daha yeni başladık diye. Yine karakterler niye gelmiyor? Biraz da şey olalım. Bak, konuşma sen de. Video çekiyoruz. Heh, beş seviye oldu. Artık şu adamları yenebiliriz. Şu adam adamları yenebiliriz işte. Bir de e, bu da dört seviye. Abi sussana. Tövbe yarabbi yarabbi ya. Gene bir şey çıkaracaksın değil mi? İki tane kuşu nasıl bakayım ki? Diğeri şuradan bir saattir bak bağırıyor. Neyse. Devam edelim. Rocky mi? Roach mi? Anlamadım ki. Tamam, başlar başlamaz şöyle hızlıca koyalım. Yenemiyorlar ki, daha bir şey harcadım. Neyleri harcadıysan. Neyse. Tak adam aha aha yeniden yendik. Daha bunlar beş seviye olduğu için yine de yeniyorlar. Hadi aslanım. Ama bu dört seviye nasıl olacak bu? Ama yenebilir gene de. Lan! Git lan buradan eşek. Neyse. Aha! Aha yeniyoruz lan. Nasıl olur lan bu? Yeniyoruz. Yemin ediyorum yeniyoruz.
Oy, bunu oyalamamamız gerekiyor. Oyalamamamız gerekiyor işte. Aha oldu. Önce bunu yen be. Allah Allah. Onu yenmeden nasıl olur bu? Dur şuna bir şey atayım. Oh canıma değsin sonunda be. E, lan niye olmuyor? Hadi ama. Hadi yaparsın kardeşim. Dayan. Oh. Oh be. Oldu sonunda. Oldu. Neyse. Şöyle. Tamam. Ee, tamam. Ben bir tane daha şey aldık. Neyse. on üç oldu galiba bu. Yine on sekize çok yaklaştık galiba. Buna da yaklaştık. Yine karakterler geri herhalde diye düşünüyorum. Tamam. Bir bakalım karakterlerimizi değiştirebiliriz herhalde diye düşünüyorum. Bunu kaldırmayalım ama bunların hepsi oyalıyor. Bir tek bunu almayacağım diye düşünüyorum. Ve bunlar çok yüksek olduğu için. Tamam. Bu oyalıyor zaten. Ne? Ee, saat ha, on altı olmuş. E, bu da on üç olmuş. Neyse. Bu videoyu kapatmak istiyorum sizden. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Yorumları yazmayı unutmayın. Bay bay arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Hadi bay bay.